Sert iklimin seksi çocuğu Ziver'le birlikteyiz. Ziver Bey, nasılsınız, iyi misiniz?
Efendim.
Öncelikle soralım.
İyidir.
Aşk hayatınız nasıl?
İyidir.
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 Sizin için evliliğin kıyısından döndüğü söyleniyor.
Ha.
Civanlı bir kızı kaçırmışsınız ama elinizden tutamamışsınız. Arabaya atamamışsınız, doğru mudur?
Değil mi? Doğru.
Kaçırmışsınız da kızı kaldıramamışsınız. O kadar güçsüz müsünüz efendim?
Bu şoförün kapıyı açamadı.
Biraz yüksek sesle konuşur musunuz? Duyamıyoruz. Kim açamadı kapıyı?
Şoförü.
Kimdi şoför?
Recep Bey.
Recep kapıyı açamadı. O yüzden mi kaçıramadınız kızı?
Arkadaş açmadı diyor.
Ama kızı kaldıramamışsınız, öyle diyorlar. Çökmüşsünüz, kız sizin üzerinize binmiş.
Arka geliyor, kiliyor.
Kilolu muydu? Ha. Ondan sonra bekarsınız yani.
Dikkat edin.
Bir daha kaçırmaya uğraşsaydınız.
Bizim olmasın.
Nasıl olmaz?
Araba bulamadım.
Ama
Ondan sonra abileri falan gelmiş, siz yatağın altına saklanmışsınız. Doğru mudur? Öyle bir dedikodular var. <laughs> Doğru mudur?
doğru.
<laughs> Doğrudur.
Emine verdi ya. Bunu böyle.
Ha.
Bu da jandarmalar geliyor dedi.
Ha.
Recep dedi, ayakları koymaz güzel.
Ayaklarınız dışarıda kalmış bir de.
Evet.
<laughs> Çok güzel.
Evet. Evet.
Ondan sonra?
Jandarma geliyor, cam kapı vuruyor dedi.
Evet.
Ha geliyor, jandarma geliyor. Cana geliyor, cana sokuldu. Gema gema dedi.
Civan'dan geldiler hepsi. Sizi vurmaya gelmişler, doğru mudur?
Bu geldi.
Siz kızı kaçırırsanız tabii vurmaya gelecekler.
Evet.
Ben muhtarım.
Kız güzelmiş ama siz zorla mı kaçırıyordunuz yoksa kız kendi istemiyle mi geliyordu?
Kendi geldi, kendisi geçirdi.
Kendi istedi.
Evet.
He.
Kaçma dedi, sen.
Bir daha baştan anlatır mısınız hikayeyi? Çok merak ediyoruz ve seyircilerimiz de merak ediyor.
Evet.
Nasıl, aşkınız nasıl başladı?
Böyle işte seviyorduk. Çok beni aşık oldu. Burada gidiyor. Beni bakıyor.
Ha.
Çok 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 seviyor dedi.
Sen gidiyordu, sana arkadan bakıyordu böyle, çok yakışıklı görüyordu seni.
Evet. Evet.
Beni kaçır dedi, öyle mi?
Evet.
Sen de kaçırıyordun ama kaçıramadın. Niye kaçıramadın?
Akı geliyor, akı.
<laughs> Biraz halter çalışsaydın ya önceden.
Ağır geldi. Çok yemiş la.
Ne, nasıl kilo oldu bile ya.
<laughs>
Ayağımlar olabilir ki.
Allah'ım ya.
Değil mi ya?
Ben yardım ederdim de işte.
Maşallah ki çok bak kilo oldu.
Ama şimdi o sizi isterse alır mısınız?
Olsa da alırım.
Alırsınız. Muhtar olduğunuz zaman bence gidin onu isteyin. Ben muhtarım deyin. İşim var, gücüm var deyin.
Muhtarlara olur.
Evet.
Her şey olur, muhtarlar olur, her şey olur.
Evet.
Muhtarlar olsa böyle geniş olur öyle.
Yollar geniş mi olur?
Böyle.
Nasıl yapacaksınız yolları geniş?
Yeni oluyor.
Böyle, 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 böyle değil.
Bitti mi? Ha.
Böyle olmayacak.
Tamam bitir.
Ben sevmem.
Beton sevmez.
Böyle asfalt olacak.
Asfalt. Ha sen abi.